Milenyum kuşağından bir kızımızla cıvıl cıvıl pırıl pırıl Bilkent'te okuyan ailesine, yani nasıl söyleyeyim, aileyi de yakından tanıyorum aslında. Baba gurbetçi, anne bir köyden işte sonradan dahil olan ve babanın ikinci evliliğinden olan bir kızımız ve aileye o puanla Bilkent işletmeye gidilebileceğini kabul ettirdi ve gitti. Onunla konuşma fırsatı bulduğumda aslında hep şey baktığımızı, bu kuşağa biraz daha böyle mesafeli, gerçi benim öğrencilerim de var ama tabii <laughs> onları görünce, onlarla mukayese etme imkanı bulunca daha da keyifli oluyorsunuz. Ne aradığınıza bağlı. E, bizim bölgede yağ mumu arayana yağ mumu, bal mumu arayana bal mumu var derler. Yani Afyon enteresan bir yerdir. Yani Ege ile İç Anadolu'nun arasında sıkışmış. Yeri Türkiye'nin dünyadaki jeopolitik konumu gibi güzel bir yer aslında. Afyon halkı da son derece böyle kafası çalışan bir halk ama çok fazla nasıl söyleyeyim planlaması olmayan bir kesimin burada olduğunu net görüyorsunuz iş yapınca. Bizim kendimizi daha fazla insanla temas ettirerek daha çok şey öğrenmemiz gerekiyor. Oturup insanlarla konuşmamız gerekiyor ve şu an LinkedIn'de daha fazla zaman geçirmeye başladım. İşte Instagram'da şuydu. Çünkü o kadar fazla şey görüyorsunuz ki hangisini okuyacaksınız, hangisinden bir şeyler anlayacaksınız. Onun yerine LinkedIn'de okuduğunuzda çok daha güzel oluyor. Jenerasyonla iletişim kuramamaktan kaynaklı ya da değişen gelişen dünyaya, gelişen demeyeyim de değişen dünyaya direnç gösterdiğimi fark ettim ben.
Evet.
Yani siz benim dediğim dediğiniz sürece duvarla tenis oynamak gibi. Maç ne zaman biter? Siz yorulunca biter. Duvarın yorulmak gibi ihtimali yok. Vurursunuz, top geri gelir. Vurursunuz, top geri gelir. Ben de vuruyorum, geliyor. Vuruyorum, geliyor ve bir süre sonra diyorum ki ya yeter. Artık laktik asitten bıktım. Yani o yüzden benim ciddi anlamda değişmeye, uyum sağlamaya, adapte olmaya ihtiyacım var. Yazlıkları giyiyorsak, kış gelince kışlıkları giyiyorsak olması gereken buymuş. Bunu anladım. Yani hafta sonu o kızımızla sohbet etmek bana bu manada katkı sağladı. Siz de bu noktada gerçekten bunu belki söylüyorsunuz, farkındalık oluşturuyorsunuz. Bunu yapmak lazım. Benim en büyük sıkıntım kendimle diyorum. Yani kimseyle değil. Benim ciddi anlamda bir değişime ihtiyacım var, gelişime ihtiyacım var.